Ders çalışırken hangi yöntemi tercih ediyorsunuz? Pomodoro mu, nimonik mi, yoksa Feynman mı, zihin haritası mı, aralıklı tekrar mı? Benim için bazen zihin haritaları işe yarıyor, bazen de kısa tekrarlar. Ama hangi tekniği kullanırsak kullanalım amaç aynı. Hafızamızı güçlendirmek. Asırlar önce Medine'de yaşayan bir alim hafızasını kendine özgü bir yolla kuvvetlendiriyordu. Bu alim hocasından duyduğu her hadis için ipe bir düğüm atıyor, o düğümlerle ilmi hafızasına mühürlüyordu. Kim mi? Dört mezhep imamından biri olan İmam Malik. İlim ve hadis rivayetiyle iç içe bir ailede yetişen Malik bin Enes, 712 yılında Medine'de dünyaya geldi. Dedesi tabiinin büyüklerindendi. Yani birçok sahabiyle görüşmüş, onlardan rivayetler aktarmış, hatta Hazreti Osman döneminde Mushaf'ın çoğaltılmasında görev almıştı. Malik bin Enes de babasının teşvikiyle ilme yöneldi. Ailesinden alimlerin meclisinde katılma izni istediğinde annesi onu güzelce giydirmiş, şimdi git ve oku demişti. Malik bin Enes ilk olarak Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Dönemin en büyük ilim merkezlerinden olan Medine'de tabi'in kuşağının hocalarından dersler aldı. O ilmi kimden öğrenileceği noktasında oldukça hassastı. Mescid-i Nebevi'de güvenilir kimselerden hadis dinlemesine rağmen ehil olmadıklarını düşündüğü için onlardan rivayet etmedi. Ancak Zühri gibi bu işin ehli alimler geldiğinde ilmini onlardan aldı. 20'li yaşlarından itibaren ders ve fetva vermeye başladı. Mescid-i Nebevi'deki ders halkasıyla kısa zamanda hicret yurdunun imamı olarak tanındı. İslam dünyasının dört bir yanından öğrenciler ondan hadis ve fıkıh öğrenmek için Medine'ye akın etti. Özellikle hac mevsimleri sırasında derslerinde büyük izdiham yaşanırdı. Hayatı boyunca Medine'den ayrılmadı. Sadece hac ve umre için Mekke'ye gitti. İmam Malik kaynaklara göre 100.000 civarında hadis ezberledi. Onun hadis konusunda kendinden sonraki döneme etkisi El-Muvatta adlı eseriyle ortaya çıktı. Muvatta, Maliki mezhebinin kurucu metni olmasının yanında İslam literatüründe değerli kaynaklardan biridir. İlim öğrenmek için farklı bölgelerden Medine'ye gelen talebeleri onun sağlığında Muvatta'nın pek çok nüshasını yazıya geçirdi. Böylece etrafında Muvatta ekseninde geniş bir ilim halkası oluştu. Rivayete göre Malik bin Enes eserin içeriği ve ismi konusunda şöyle demiştir. Kitabımı Medine müçtehitlerinden 70 alime arz ettim ve hepsi de üzerinde ittifak ettiler. Ben de esere Muvatta, yani üzerinde ittifak edilmiş ismini verdim.
Eser, Hazreti Peygamber'in sünnetini, sahabe ve tabiinin fetvalarını ve Medine halkının uygulamasını anlatır. Kütüb-i Sitte gibi temel hadis kitaplarının tasnifinde Muvatta'nın metodundan yararlanılmıştır. Fıkhı ele alış biçimi de ona İslam tarihinde özel bir yer kazandırdı. İmam Malik'in mezhep anlayışı Medine'nin ilmi mirasına dayanıyordu. Tarihi süreç içerisinde Maliki mezhebi Fas, Tunus, Cezayir ve Libya'da hakim durumdadır. Sudan, Katar, Bahreyn, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve Mısır'da da Malikiler vardır. Peki neden farklı mezhep anlayışlarımız var? Aslında mezhepler birbirinden tamamen farklı inanç sistemleri değil. Aksine İslam'ın evrensel boyutunu ortaya koyan, bunu yaparken de coğrafyayı ve insanların hayatlarını kökten değiştirmeden sadece usulde farklılaşan yapılardır. İmam Malik'in mezhep anlayışına baktığımızda sünnete bağlılığın yanında hayatın ihtiyaçlarına cevap veren bir hukuk anlayışı karşımıza çıkar. Ona göre en güvenilir kaynak Peygamberimizin şehrinde yaşayanların ortak uygulamasıdır. Çünkü Medine halkı sahabeyi görmüş, onların sözlerini ve davranışlarını bizzat yaşamıştı. Bu yüzden ameli ehli Medine'yi fıkhın temel dayanağı kabul etti. Bunun yanında kamu yararını gözetmeye önem verdi. Bir hüküm akıl yürütme ile farklı bir sonuç gösterse de topluma zarar veriyorsa o kıyası bırakıp insanların faydasına olan yolu seçti. Ayrıca ihtimaller üzerine konuşmayıp fıkhı daima yaşanmış olaylara çözüm bulmak için kullandı. Onun adı ilmin güvenilirliği ve fıkhın hayata yol göstermesiyle anılmıştı. Takvası ve vakarının belirlediği bu duruş ümmete istikamet olmuştu. Rahmet ve minnetle.